Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi UzakŞehir 5. bölüm 2. fragmanı ile ilgili konuşalım. Son bölüm yine heyecan doluydu. Alya ve Cihan'ın arasındaki gerilim, Sadakat Hanım'ın baskıları ve Demir'in tehditleri diziyi bambaşka bir noktaya taşıdı. Özellikle Alya'nın güçlü duruşu ve oğlunu koruma mücadelesi izleyenleri ekran başına kilitledi. Yeni bölümde ise tansiyon daha da artacak. Alya, Albor konağına geri dönerek adeta fırtına gibi esecek. Artık daha kararlı ve özgüvenli bir Alya var. Bu durum Cihan'la ilişkisini yepyeni bir boyuta taşıyabilir. Diğer yandan Demir'in Albor ailesine olan öfkesi giderek büyüyor. Planları sadece aileyi değil onu da zor duruma sokabilir. Cihan ise hem ailesini hem de Alya'yı korumak için elinden geleni yapacak. Son olarak Alya ve Cihan'ın evliliği hikayede yeni bir dönemi başlatacak. Alya artık sadece bir anne değil, Albor ailesinin güçlü bir üyesi olacak. Sizce yeni bölümde neler olacak? Yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. Yeni analiz videolarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.